Kahramanmaraş'ta suça karıştığı tespit edilen bir kişi, polis ekipleri tarafından kovalamaca sonucu yakalandı. Edinilen bilgiye göre, Dulkadiroğlu İlçesi Namık Kemal Mahallesi'nde devriye gezen polis ekipleri, şüphe üzerine bir kişiyi kontrol etmek istedi. Polis ekipleri fark etmesiyle şüpheli hızlıca kaçmaya başladı. Kısa süreli kovalamaca sırasında şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Yaşananlar çevredeki güvenlik kamerasınca görüntülendi.